Yani rica ederim. Mersin doksan beşe başlıyoruz.
Evet, çok güzel değil mi burası da? Gerçekten. Sınıflar da hmm, duvarlarda. Da başkanım.
Projenin çok fotoğrafı var başkanım her yerde.
Güzel değil mi? Evet.
iki bin on yedi yılında Bernard Van Leer Vakfı ile beraber bir çalışmaya başladık. Bir pilot çalışma yaptık. Hamilelikle başlayan, doğumdan sonra da iki haftada bir anneleri ziyaret edilen bir ev ziyareti programı oluşturduk. Burada annenin ruh sağlığı, anne çocuk ilişkisi, çocuğun gelişimi, beslenme gibi konularda anneye destek sunmaya başladık. Bunun için yerel yönetimlerde ekipler eğitip onlara saha desteği verip bunun sürdürülebilir bir program olması için uğraş verdik. Araştırma projesinin sonunda elde ettiğimiz olumlu sonuçlar bizi bunu Türkiye'de yaygınlaştırma yoluna itti ve Boğaziçi Üniversitesi'nde bir merkez kuruldu. Şu anda da yaygınlaştırma sürecindeyiz ve son yaşanan üzücü olaydan sonra deprem yaşamış kişilere destek verebilmek amacıyla Mersin Büyükşehir Belediyesi ile beraber Mersin doksan beşi başlatma kararı aldık. Mersin Büyükşehir Belediyesi hızlı bir şekilde bir ekip oluşturdu. Şimdi bizler gelip bu ekibe eğitim vereceğiz. Aynı zamanda tabii özel duruma göre bazı yeni modüller de ekleyeceğiz. Ve daha sonra depremden etkilenen hamile veya sıfır üç yaş çocuğu olan annelere, ailelere destek vermeye başlayacağız. Programın bir kere en önemlisi e, süreklilik. Yani biz e, iki haftada bir, ki şimdi deprem e, yaşamış ailelerle haftada bir e, temas kurarak bir süreklilik var. Onlara e, bilgi vermenin ötesinde uygulama becerilerini, ebeveynlik becerilerini geliştirmek, davranış değişikliği yaratmak, çocuk e, kafalarındaki çocuk resmini değiştirmek, e, takdir etmek, olumlu düşünmek gibi beceriler kazandırmaya çalışıyoruz. Tabii bunları verirken e, çok büyük bir güven ilişkisi oluşuyor.
E, annenin kendini değerli hissetmesi, e, becerilerinin geliştikçe, çocuğundaki gelişimleri gördükçe özgüveninin yükselmesi ve bunun neticesinde de tüm aileye e, yansıyan olumlu bir etkisi oluyor. E, Biz bu sürekli e, temasla, e, bu güven ilişkisiyle onların yanında olmak istiyoruz. Ve ayrıca tüm ailede e, gerekli olabilecek ihtiyaçları da belediyenin gerekli birimlerine e, yönlendirerek e, o ihtiyaçları da e, tespit etmiş olabileceğiz. doksan beş e, Dünya Sağlık Örgütü'nün üç yaşında sağlıklı bir çocuğun e, boy ortalaması olarak e, verilmiş. E, ve biz diyoruz ki eğer bir şehre doksan beş santimden bakarsak ve sorunları görüp çözersek aslında herkes için, yaşlılar için, engelliler için, yetişkinler için, herkes için sorunları çözmüş oluruz ve daha yaşanabilir bir şehir oluştururuz. Ee, bunun bir ayağı da e, Kent doksan beş programı, bir ayağı ev ziyareti programı, bir ayağı kamusal alanları sıfır üç yaşa göre dönüştürmek ve en önemli ayaklarından biri de veriye dayalı bütün bunları yapabilmek. Ben Mersin'e ilk defa geldim. Ee, son bir yıldır gerçekten Mersin'de erken çocuklukla ilgili yapılan her türlü çalışmayı e, büyük bir heyecanla izliyordum. Ee, ve çalışmak nasip oldu ve böyle bir ekiple, e, böyle bir erken çocukluk anlayışı ve farkındalığı olan bir belediye ile çalışmak gerçekten çok heyecan verici. Ee, umarım e, çok güzel bir şekilde bu programı oturtabiliriz ve diğer yan, yakın çevreye de daha sonra yaygınlaştırabiliriz.
Daha önce de Mersin'e gelmiştim biliyorsunuz ve Mersin'de özellikle Mersin Belediye'nin e, yoksullukla ilgili projelerini e, ziyaret etmiştik. Zaten genel anlamda çok iyi çalışıyor e, Mersin Büyükşehir Belediyesi. Ama bugün burada olmamızın nedeni e, Mersin doksan beş projesinin hayata geçeceği, daha doğrusu Bebek doksan beş projesinin Mersin'de e, de hayata geçeceği. Biraz önce Hande Hoca'yla da görüştünüz. Aslında o, e, kendisi bu konuda yani en doğru bilgileri verecek olan insan. E, ama şu açıdan çok önemli bu proje. Çünkü Birleşmiş Milletler'in de rakamlarına göre e, deprem yaşanan bölgelerde e, iki yüz kırk bin üzerinde hamile kadın var. E, Mersin'i de düşündüğümüz zaman burada dört yüz bin üzerinde e, depremden etkilenen insanlar buraya taşındı. Ve tabii ki hamile kadınlar da var. E, ve onlara yönelik bir proje burada hayata geçecek ve ilk pilot proje olacak e, depremden etkilenen ve hamile kadınlara e, yönelik. Çok önemli, çok kıymetli bir proje olduğunu düşünüyorum. Burada pilot projesi e, olması ve bundan sonra da belki başka bölgelerde de yaygınlaşacak. Niye önemli? Çünkü aslında e, Türkiye'de özellikle erken çocukluk eğitimi, sıfır üç yaşa yönelik çok fazla E, proje yok ama aslında bütün o e, karakter, kişilik de aslında o dönemlerde başlıyor. Yani erken çocukluk dönemi de başlıyor ve bu anlamda da çok önemli ama anneler açısından da bir de depremden etkilenen anneler açısından da çok önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Bugün bu sabah Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'le de bir toplantı yaptık. Kendisi de bu projenin hayata geçeceğinden dolayı çok mutlu. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum.